Hepinize selam. Bugün kitap fuarına gidiyorum ve bunun vlogunu çekmek istedim çünkü neden olmasın, değil mi?
Evet.
<laughs> Şimdi kombin yapacağım ilk önce ama birkaç seçenek var aklımda. Hangisini şey yapacağıma karar veremedim. O yüzden ilk önce ona karar vermeliyim. Ee, mükemmel o da. Iıı, olmuyor.
Ama nasıl?
Perfect.
Gerçekten mi?
Yüzün görünüyor kamerada.
Hani?
Ya şu paraşüt pantolonu giyip birazcık kırışık sanki ama ütüleriz neyse. Ya bunu giyip üzerine siyah bir tane bazı body giyeceğim.
Şu ana kadar hiçbir şey ütüleyemediğini kimseye söylemedi.
Ya da kes sesini. Ya da ya da ya da e, Meryem pantolonum nerede?
Beynimde.
Ah, buldum. Ya da şu pantolonu giyip üzerine yine kırmızı bir boğazlı body giyebilirim. Ya da bir sweatshirt giyebilirim. Karar veremedim. Şimdi ben buna karar verip geleceğim. Az önce karar verdim. Bir de siyah bir paraşüt pantolon giyebilirim.
Bunu giy.
Bilmiyorum.
Bunu giy. Bak yardımcı oldum işte.
<laughs> Onu mu giysem gerçekten bilmiyorum. Karar veremiyorum. Hiçbir şeyden emin değilim. Kot pantolonu elemeye karar verdim. Paraşütle devam edeceğim. Yani şimdi aklımda iki tane kombin var. Ya e, yere düşmüş. Ya siyah badimli bu e, kahverengi, bej rengi daha doğrusu e, paraşüt pantolonum. Ya da ya da ya da <laughs> e, şey
Zorla götür, zorla götürüyor, bir de diyor ki gelmiş yine.
kes. Ya da kırmızı badimle e, siyah paraşütüm. İkisinden birine karar vereceğim şimdi. Kombini seçtim arkadaşlar. Giyindim de. Şu siyah e, paraşütle kırmızı body'yi seçtim. Aynadan gösteremez miyim? Neyse şu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Şimdi makyajımı yapacağım sizinle. Şu şurada kalsın. Ben birazdan yanlışlıkla videoyu kapattım. Neyse. Ben <laughs> malzemeleri getireyim. Yapacağız şimdi.
Büyük görünmek için ayaklarını kaldırıyor.
Mal kameraya yetişmek için sadece beni rezil etme.
Kısa.
Sensin.
Eğer yüzümün görünmesini istemiyorsan sonra yıldıza kapatabilirsin sen.
Şöyle bir eyelinerım var. Ee, belli etmiyor. Hı. Çok güzel. Daha önce hiç kullanmadım. <laughs>
Yok, kullan.
Normal dışarı çıkarken kullanmadım hiç o anlamda.
Kullandım.
Şimdi ruj gloss falan alacağım. Çok dağınık. Allah kahretsin.
Tebrikler.
Şöyle bir ruj ama çok az süreceğim. Çünkü çok renk veriyor. Ve glossum. Ben makyaj yapayım çünkü kameradayken yapamam büyük ihtimalle. Boyum yetişmiyor. Ee, yapa- yaptıktan sonra ben geleceğim. Otobüsten indik şimdi. Gidiyoruz fuar merkezine doğru yoldayız. <laughs> Çekemiyorum. Çok güneş var. Fuara geldim. Kaç tane standı kaç kere gezdim bilmiyorum. Efes'te üç kere gittim. Ama bunu biliyorum.
Bir sürü kitap aldı ablam.
Dört tane aldım. Bir sürü değil. Geçen sefer beş tane kitap almıştım. Beşin üzerine geçmek istiyorum. Ama ne alacağımı bilmiyorum. Manga baktım. Karar veremedim. Ee, o yüzden geziyorum işte. Mal mal bütün her yeri gezdim. Ders e, test kitaplarına dahi baktım ve karar veremiyorum. Bir buraya bakacağım. <laughs> Hangi yayın eviydi bu? Haren yayınlarına tekrar bir geldim. Ya almayacağım, gel. bin T L'm falan vardı. Şimdi üç yüzüm kaldı. O yüzden biraz mutsuzum. Kitaplar çok pahalı olmuş. Gitgide artıyor fiyatlar.
Yok, her saniye artıyor kanka. Her şey bin lira bin lira.
Bir İthaki'den aldım. iki Ren'den aldım. Bir tane de nereden almıştım?
Everest.
Everest değil şu. Hangi?
Penguen kitap evi.
Of, hangi kitap? İçine baksana onun.
Ver bir.
Tam bekle. Ha, bir de şey. İthaki'den aldım bir tane. İki tane Ren'den aldım. Benim şu turuncu kitap hangisiydi? Bir bak, çevir arkasına. Ha, bir tane de Artemis'ten aldım.
Ee,
Hala bakınıyorum etrafa. Bunları alırken video çekmeyi unuttum.
böyle bir yirmi
Az önce kardeşim hatırlattı. Yoksa ben daha da o gidip gelecektim. Unutacaktım gerçekten.
yirmi otuz dakikadır buradayız. Böyle ablam var, ablama
Erkenden geldik. Çok erken gelmişiz fazla.
ekstraları katmak için.
Ne alacağım gerçekten bilmiyorum. Yine mi Artemis'e gitsem diye düşünüyorum. Yine Artemis'e. Yine Artemis'e gideceğim. Sana ne? Kitapların arasına gidince kendimi kaybediyorum. O yüzden e, bilmiyorum yani.
Loresima'nın imza yerine geldik. Ee, şimdi beklemedeyiz ama daha imza saati gelmediği için neredeyse bomboş. Çok az kişi var şu an. İnsanlar çekmem ne kadar doğru emin değil. Meryem, sen iki dakika burada kalsan ben iki dakika gidip gelsem olur mu?
Nereye?
Kitap şeyine. Manga bakacağım.
E ben de gelsem.
Sen iki dakika burada kal. Sıra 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 sıra. Korkuyorsun, öf geber Meryem ya. O zaman niye geldin? Tek başına. Kardeşimi orada durmaya ikna ettim. Ee, şimdi gidiyorum bir tane daha kitap bakmaya. Umarım ki alabilirim. Alamazsam yani yeter artık. En son daha farklı bir şey alacağım. Büyük ihtimal. Şimdi Maral'ın kitaplarına gidiyorum. Çünkü neden olmasın? Hazır gelmişim yani fazladan şey zarar şey yapma, e, konuşamıyorum. Fazla mal göz çıkarmaz. Bu nereden aklıma geldi bilmiyorum. Eskiden küçükken ilkokul öğretmenimiz bize hep bunu söylerdi. Oradan aklımda kalmış büyük ihtimalle. Etrafa bakınıyorum, kameraya bakamıyorum. Kusura bakmayın. Ee, <laughs> Ephesus e, şeyine geldim. Yine üçüncü gelişim. Üç değil, iki kere kitap almaya geldim. Dört ya da beş olmalı. Ephesus'ta kampanya vardı ve bazı seçili kitaplarda e, elli T L'ydi sadece kitaplar ve ben de dört tane aldım. Güz Esintisi serisini aldım, iki kitabını da. Ee, ve Lal, Lal Umutlar serisini aldım. Şey, Solucan bir ve ikiyi de alacaktım ama bir ciddi tükenmişti, o yüzden Solucan'ı almadım. Yoksa Solucan'ı da alacaktım. Ee, şimdi sıraya kardeşimin yanına gidiyorum. Ay, buradalar. Çok mutluyum. Sadece yüz T L'm kaldı. O yüzden biraz üzgünüm ama geçen seferkinden daha fazla kitap aldım. dört dört, sekiz tane kitap aldım bu sefer. Belki daha sonra başka da alırım, bilmiyorum. Gidiyorum şimdi yanına, orada. Kendisini çok göremiyorum ama neyse yanına gideyim. İmzayı aldım. Ah, İmzayı aldım. Şimdi gidiyoruz eve doğru, yani şey, fuar çıkışına doğru gidiyoruz. Maşallah. Ben bu kitapları taşırken e, sanırım kambur olacağım. Çok fazla
Sekiz tane.
sekiz tane. Ama ağırlar, taşıyamıyorum. Kolum koptu. Şimdi gideceğiz durağa, otobüs bekleyeceğiz. Umarım gelecek. Geç gelmez umarım. Çünkü yarım saate bir geliyor otobüs. Of, neyse kapatıyorum.
Hepinize yeniden yineden <laughs> Hepinize yeniden selamlar. Bugün kitap fuarına gideceğimin benim için ikinci günü. Ee, konuşmayı unuttum. Ben yani yine gideceğim için bu sefer Özge Naz ve Emre Gül'ün imza günlerine gideceğim. Benim kafam görünüyor, yapma. <laughs> Ve e, yine kıyafet seçmem gerekiyor. <laughs> Yine kıyafet seçmem gerekiyor ama gerçekten ne seçeceğimi bilmiyorum.
Bana kazak seç.
Dışarısı, bekle. Dışarısı çok soğuk, sisli, yağmur yağabilir.
Buz gibi değil. Yok.
Ay, evet, benim hava durumuna bak.
Anne.
Ee, o yüzden nasıl bir şey giymem gerektiğini bilmiyorum. Fuar alanı genelde sıcak oluyor, otobüs de sıcak oluyor. Ama durak biraz soğuk olabilir. O yüzden hiç emin değilim. Yapma şunu. Ben gene birkaç seçenek çıkartayım. Ondan sonra seçmeye çalışayım. Seçtikten sonra giyineyim ve yine geleyim bence. Giyindim, kombinimi yaptım. Şöyle pembe bir yün kazak, aynı zamanda siyah bir kot pantolon giydim. Makyajımı yaptım. Eyeliner bir tık eşit olmadan mı olsun çok umurumda değil, uğraşamam. Yanında kardeşlerim ses çıkartıyor internette. Kitapları aldım. Beş kitap da burada. Özge Naz'ın Bronz serisinin iki kitabı. Aynı zamanda Emre Gül'ün Yalancılar ve Yabancılar serisi. Ve Yozlaşmış Harabeler kitabı. Onun da ilk kitabı zaten bir kitabı çıktı bildiğim kadarıyla. Bir de o var yanımda. Beş tane kitap var şu çantada. Umarım e, yırtılmaz. Yanımda param, para da var. E, gidince Bronz'un üçüncü kitabını alacağım. Çünkü almayı unutmuşum geçen sefer gittiğimde. Bu sefer alacağım. Şimdi kapatayım. Bizim yola çıkmamız lazım. Durağa ya da otobüse gidince gene açacağım. Şimdi bindik otobüse. Bir tık arka, en arkada oturuyoruz biz.
Değil, en arkada.
En arkadayız, evet. Yeni bindik. O yüzden bir dakika saate bakayım. Tam zamanında gelmiş. Tam. Trafik var, o yüzden bekliyoruz şu an. Rujum güzel görünüyor lan.
Niye bu kadar süre var?
Şimdi otobüsten indik. Fuar alanının yanına geldik yine. Hava aşırı sisli. Kamerada o kadar belli olmuyor ama. Rujum kamerada çok kötü görünüyor. İmdat. Geldik şimdi fuar alanına. Ee, ilk önce bronz üç alacağım. Ondan sonra da imza olan imza atılacak yere gideceğim. Bu şey satılan yerin yanına gideyim. Bir şey yapacağım zaten. Bronz üçü de aldım. Meryem ver. Aldım. Ee, şimdi imza alanı. Çantam kolumdan düştü. Alana gidiyorum. Yürüyoruz. Şu anda oturuyoruz. Emre Gül'ün imza e, saatini bekliyoruz. Ay, kitap gitti. Az önce dayanamadım ve e, Bronz üçü açıp birazcık inceledim. Çok güzeldi. Aşık oldum sanırım.
Oyun oynuyor. İyi değilim. Hem Özge'nin hem Emre Gül'ün imzasından çıktık. Şimdi kardeşime bir şeyler alacağız. Onlara bakıyoruz. Çok tatlılardı ikisi de. Neyse ben eve gidince detaylı olarak anlatayım. Kardeşime hediyesini de aldım. Ee, şimdi gidiyoruz. Çok tatlı.
Böyle bez çanta.
Ben aslında daha farklı bir şey beğenmiştim ona ama bu, bu, o bunu beğendi.
Söyleseydin. Ne beğenmiştin?
Sana gösterdim, kurbağalıydı. Çok kalabalık, çekemiyorum ve sırtımda birazcık ağrımaya başladı kitaplar. Çantada ve çanta ağır olmaya başladı. Evet, şimdi durağa doğru gideceğiz buradan çıkıp. Şimdi çıktık fuar alanından. Durağa doğru gidiyoruz. Ölmemeye çalışarak. Ee, şey çok yüksek. Fuardan durağa kadar olan bir yokuş var. Ve fazlasıyla yüksek. Oradan çıkmaya çalışacağım. Ee, oradan her inip çıktığımda sanki ölüyorum. Çok sinir bozucu bir yokuş. Çıkarken video alayım mı? Yok, almayacağım.